Kuzularım. Sizinle Survivor'ı konuşacağız. Efendim buyurun. Nasılsın Acırcı? Acır nasılsın? İyi misin? <laughs> Ben de iyiyim, sağ olasın. Nasıl gidiyor işleriz? Yarışmazı izleyeyim, hep kavgalı hep kavgalı yaralanıyorlar. Evet. <laughs> Seneye bizi davet et. Biz gelek yarışak. Onlar hep yaralandı, kavga ediyorlar. Aha bu kadar. Bugün Acun Ilıcalı konuğumdu. Bitti. Bu kadar. Yeter. Fazla yorulamam. Buradaki bölümde hangi ünlü konuğumuz olsun yazın. Yazın ben ona göre bekleyeyim. Hadi öper.